Milliyetçilik nedir? Milliyetçilik, milletimizi sevmek, vatanımızı sevmektir, devletimize sadakatle bağlı olmaktır. Yani milletimizin çıkarlarını birinci planda tutarak ona göre programımızı hazırladık. Ona göre milletimizi kalkındırmak, ileri götürmek, ona yönelen tehlikelere karşı korumak, haklarını kimseye çiğnetmemek başlıca gayemizdir. Milliyetçiliğimizin anlamı budur. Irkçılığı reddeden bir milliyetçilik anlayışımız var. Bizim milliyetçilik anlayışımız kültürü, milli kültürü esas alan bir milliyetçilik anlayışıdır. Milliyetçimizin temel kaynaklarının başta geleni İslam imanı, İslam ahlak ve faziletiyle Türklük şuuru, Türk milletine karşı beslenen derin duygu, derin sevgidir. Artık bugün siz de milletimiz de bizim kendi menfaatini düşünmeyen deliler olduğumuzu biliyor. Biz bu bakımdan vatan için, millet için, memleket için her fedakarlığı göze alan bir deliler topluluğuz ama deliliğimizden çok memnunuz.
Susuz kaldı bağım, Kurudu toprak.
Milliyetçi hareketin banisi, Türk dünyasının lideri, büyük devlet adamı, başbuğumuz Alparslan Türkeş'le gerçek sevdasına, büyük sevdasına yolculuğa çıktı.
Susuz kaldı bağrım, kurudu toprak.
O, koca bir ömrü o büyük ufka doğru koşarak geçirmişti.
Ben gülene varım, gülene var ki, gülene var ki.
Ve o, vuslata ermişti. Aylardan Nisan'dı. Yer demir, gök bakırdı sanki. Buz gibi bir hava kaplamıştı ortalığı. Toprak çatayazdan çatlamıştı. Semalar delinmiş gibiydi. Rahmet gözyaşları sessiz bir hıçkırık taşıyordu. Yeşil morarmış, kuşlar duadaydı. Ve milyonlarca ülkücü, yüreklerine dayanılmaz bir sızı yükleyip yollara koyulmuştu.